Benim yolumu kararttınız.
Oğlum.
Oğlum deme bana! Ben senin oğlun değilim.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dokuzuncu bölümünde neler yaşanacak? Her bölümünde aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dokuzuncu bölümde de aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde Nurettin Zengi'nin oğlu olmadığını öğrenecek olan Selahaddin Şam Sarayı'ndan ayrılacaktır. Selahaddin bir müddet Serhat gazileriyle beraber hareket edecektir. Sultan Nurettin'den ayrı hamlelerde bulunacak olan Selahaddin'in yakın zamanda yolu tekrardan Sultan Nurettin'in Zengi ile geçecektir. Nurettin Zengi ve Selahaddin'in arası kısa süre içinde düzelecektir. Ve Selahaddin tıpkı eskiden olduğu gibi Sultan Nurettin'le beraber hareket edecektir. Bir ya da iki bölüm içinde kadroya yeni kötü karakterler dahil olacaklardır. Birkaç bölüm önce uçurumdan düşen Gabriel'i sekizinci bölümde Dağın Efendisi'nin kurtardığını ve Gabriel'in tamamen iyileştiğini gördük. Gabriel dokuzuncu bölümde Askalan'a dönebilir. Gabriel ve Gregor birlik olup Selahaddin'e çeşitli hamlelerde bulunacaklar. Kadroya yeni dahil olacak düşman karakterlerle beraber Selahaddin ve Sultan Nurettin'in dört tarafı düşmanları çevirmiş olacaktır. Kısa süre içinde İsmet Hatun ve Börüler tamamen Sultan Nurettin'in safına geçeceklerdir. Ayrıca Süreyya'nın babası Mansur ve obası da Börüler gibi Sultan Nurettin'in safına geçecek, düşmanlarına birlikte hamlelerde bulunacaklardır. Bu sezon içinde yaşanılması beklenen olaylardan bir tanesi Süreyya ve Selahaddin'in evlilikleri olacaktır. Sezon sonlarına doğru Süreyya ve Selahaddin arasında evlilik yaşanılabilir. Bu konu hakkında bir sonraki videomuz önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.